Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte part üçü. Yine aynı şekilde açmaya.
Açana kadar çık, çık, çık para harcıyoruz.
Ne çıkacak? Ablam sana ne çıktı göstersene.
Hindi. Gulu gulu ediyor. Bak.
Evet, bu çıktı.
Gulu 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 gulu.
Şimdi ben de kendimkini <laughs> ben de şimdi kendimkini açacağım.
Abone olmayanları ısırmaya geliyor. Gulu gulu gulu.
Açamadım. Açmaya çalışıyorum. Ben açacağım bu sefer. Hayır. Ver bakayım.
Bu kadar basit.
Bu kız çıktı. Ben bu şekilde çıkartmaya çalışıyorum. Elleme, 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 elleme.
Kutuyu bozdun evladım.
Ne ya, elleme. Bu ne?
Ee, bu ne be?
Ne bu be? Bir dakika, ne bu? Bak bir kağıdına.
Ee, çok saçma bir şey o kesin.
O ne? Bu ne?
Yapboz gibi bir şey sanırım.
Bir dakika dur, kameradan kız var. Bu ne? Böyle bir şey. Tutsana bir telefonu. Yapboz bu ya.
Dedim yani demiş diyor yapıcı anasını
Şimdi şunu böyle yapmaya çalışıyoruz.
Yok yerine her şeyini hazırladım.
Yap boz.
Yapıyorum. Bozuyorum.
Ee, ay takamıyorum.
Yine çok saçma bir şey çıktı.
E, yine zorlandık. Bay bay.
Oley.